C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin genel merkezinde bir grup gazeteciyle bir araya geldi. Gündeme ilişkin değerlendirmeler yaptı. C H P lideri A K P'de üç dönemlik isimlerin yeniden aday gösterilmesine eskiye rağbet olsa bitpazarına nur yağardı değerlendirmesini yaptı. Toplumun artık A K P'ye güven duymadığını belirten Kılıçdaroğlu, A K P'nin düşüş sürecine girdiğini söyledi. bir Kasım seçimleri için yapılan anketlerin yedi Haziran seçimi sonuçlarıyla aşağı yukarı aynı sonuçları verdiğini belirten Kılıçdaroğlu, seçimler için sürpriz beklediğini söyledi.
Bu ülkenin insanı şantaja, dayatmaya boyun eğmedi. A K P'ye oy veren vatandaşlarımızın da bu gerçeği görerek seçimlerde başka partilere oy vererek sürpriz yapmalarını da bekliyorum.
C H P lideri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir Kasım'dan sonra A K P azınlık hükümeti ve C H P'siz koalisyon kurma arayışına gireceğini belirtti. Erdoğan'ın kendisine hükümet kurma görevini vermemesi konusunda da hiç umurumda değil ama bana görev verilmemesi Erdoğan'ın ben halkı dinlemiyorum söylemidir diye konuştu.
Partimizin <laughs> çok
Kılıçdaroğlu listeye konulmayan Murat Özçelik'e ilişkinde listeler hazırlanırken Murat Özçelik'le görüştük. Siyasette yeni yolu ufku açık olsun değerlendirmesini yaptı. Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Tuğrul Türkeş'in durumunu da değerlendirdi. Akşener için saygın bir politikacıydı ifadesini kullanan C H P lideri, Türkeş içinse pek çok çevrede hayal kırıklığı yarattı. Kendisine duyulan güven temelden sarsılmıştır dedi.